Bir ben mi kaldım eskilerde nedensizce tepkilerle? Bütün derdi tek mi benle? Bıktım artık git dedim be. Saygısızlık için gerek yok küfretmeye. Gözlerindeki nefret dolu bakışların sebebi ne? Bağırmak isterken neden susuyorsun söyle. İçinde atamadığın çığlıklarını kustur artık sende. Kustur artık. Koştur artık sende ve uğraş çabala dertle. Mutluluk gelip geçici kalıcı olan dertler. Hayır artık kabul etmek zorundasın sen de. Dik tutan bu dertler, bu dik duran mı sensin? Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz. Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz. Kaybolmuş düşünceler sarar dört bir yanını. İçinde koca fırtına daha ne kadar saklı. Bir gün gelir belki sen de kavuşursun sakinliğe. Ama şimdi ihtiyacın var cesarete. Bırak geçmişi boş ver hadi yarına. Anılarla dolu olsun yeni çıkan sabahlar. Korkma artık karşına çıksa da her türlü bela. Yanında bulacaksın sonunda o parlak yıldızlar. Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz. Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz. Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz. Kader, bırak peşimi artık, ben de gitmek istiyorum ama olmaz olmaz, sus olmaz olmaz. Bu hayat böyle olmaz.